Benim erkek karakter, yani hikayedeki erkek karakter böyle zengin, yakışıklı, bir sürü kızlar peşinden koşuyor.
Ama artık sana ihtiyacım kalmadı.
Ama karakteri biraz hödük. Böyle kendini beğenmiş, kibirli, küstah.
Bak yarın çamaşır günü.
Cantekin, Aziye de uşak tut. Sence bu adam nasıl kızlardan hoşlanır? Ne yaparsa onu elde eder?
Bir kere peşinde bu kadar çok kız varsa senin kız karakterinin bu adamın peşinden koşmaması gerekir. Kendini biraz geri çekmeli.
Akşam benim filmin özel gösterim var. Benimle birlikte oraya geliyorsun.
Gelemem canım ya. İşim olmaz.
Ne demek ya işim olmaz?
Kız biraz ortadan kaybolursa karşı tarafın mutlaka dikkatini çekecektir.
Heh, Ayşegül iyi misin?
İyiyim.
Ya biliyorsun işte her zaman kaçan kovalanır.
Hazırlan hadi geliyorum.
Bu saatte.
Evet, gelip karımı alacağım, ne var?
Kaçan kovalanır.